İman nedir? Oturun gençler. İman <clears throat> bir şeye inanmak, bir şeyi tasdik etmek. Dinde iman ise Allah'a, peygamberlere, meleklere, kitaplara, ahiret gününe, kaza ve kadere ne yapmak? İman etmek. İman inanılması bakımından <clears throat> ikiye, araştırılması bakımından da ikiye ayrılır. Birincisi im, icmali iman. Bu eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek her şeye bir bütün olarak inanmak. Gençler sessiz. Birisi de tafsili iman. Yani bu bütün inandığımız artık Allah'a, peygamberlere, meleklere, kazaya, kadere, Allah'tan gelen her şeye ayrı ayrı inanmak. Bir insanın iman etmesi için bir gayrimüslim imana girecek. Girmesi için ne yapması lazım? Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadeti getirmesi lazım. Kelime-i tevhid önce nedir? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Resulullah'ın da Allahu Zülcelal Hazretlerinin elçisi olduğuna inanmak. Bir diğeri de bu inandığına ne olmak? Şahit olmak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmek. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de Allahu Zülcelal Hazretlerinin hem kulu hem de elçisi olduğuna. Kul nedir? Yaradana ibadet eden. Yani biz nasıl ibadetle mükellefsek, biz nasıl ibadet yapmakla sorumluysak, kul olan Peygamberimiz de aynen bizim gibi bir insan, bir kul, bir yaratılmış, bizim gibi ibadetle, imanla, ihlasla yaşamaya görevlendirilmiş, vazifelendirilmiş bir insan. Bunun bir de neyi var? Rasul tarafı var. Kul tarafı ayrı, Rasul tarafı da nedir? Allah'tan aldığı haberleri ümmetine getiren bir görevdir. Yani Türkçe kelimesiyle haberci. Allah'tan aldığı haberi ümmetine getiren, kullara getiren bir görev vardır. O zaman bir insan ben peygamberin hadislerine fazla itaat etmem, inanmam dese, ya kul o da benim gibi bir kul, inanmam, yapmam derse dinden çıkar mı? Çıkar. Çünkü niye? Peygamberin hayatı diyor ki Allah'tan geleni ümmete getiren görev vardır. O zaman Allah'tan geleni ümmete getiren görevi olan bir insana ben ona itaat etmem dediği zaman ne olur? Ben Allah'a inanmam manası çıkar. Dikkat etmek lazım. O zaman peygambersiz bir din olmaz. İman ile amel, yani Allah'a inandık ama ibadet yapacağız. Bunlar yani benim imanım var ama ibadetim yok. Hani bazen dinleriz ya işte zerre kadar bir imanı olsun, onun işi tamam. Ya da şey olduğu zaman sıkıntı olmasın diyor. İşte ya da işte bak ben iman ettim, amel etmesem de benim yerim cennet. Bunda alimler ne yapıyorlar? Görüş ayrılığı var. Kim alim diyor ki imanla amel bir bütündür. İmanla amel ne yapmaz? Ayrılmaz. Kim alim de diyor ki iman ayrı konudur, amel ayrı konudur. Ama iyi amel imanın göstergesidir. Burada baktı, gençler oturun, şey yapmayın. Burada baktığımız zaman şimdi biz bir insana inandığımızı nasıl ki bize emir veren bir amirine inandığımızı nasıl gösteriyoruz? Onun verdiği tebliğatı yerine getiriyorsak amir bizi kendisinin verdiği görevlerini yerine getirdiğimize tatmin oluyor. Ama bir dairede amir var, memur var. Amir emir veriyor ama memurun umrunda değil. O dairede bir düzen olur mu? Olmaz. İşte bir insanda da Allah'ın verdiği emirlere uymama olursa, ondan gelen emirleri yapmama olursa o insanda da ne olmaz? Bir iman alameti zor görülür ki zaten imanın alametleri bellidir. Nedir? Emri bil marufa uymak, Allah'ın nehyettiği şeylerden de kaçmak. Rabbim cümlemizi de kötü yoldan muhafaza eylesin.
İmanın sahih olmasının şartları var. Amelin makbul olmasının şartları var. İman ümitsizlik halinde olmamalıdır. Bazen bazı insan şundur. Ya benim yerim zaten cehennem. Niye? Allah'la bir anlaşma mı var ya da Allah'ı inkar mı ettin? Cehenneme gidecek insanın garantisi nedir? Allah'a inanmamaktır. Sen eğer Allah'a ben inanmadım, inanmıyorum diyorsan sıkıntı yok. Peygambere inanmadım, inanmıyorum diyorsan sıkıntı yok. Zaten yeri belli. Ama ben iman ettim Allah'a şükür. Az buçuk amel de yapmaya gayret ettim. O zaman beni affedecek olan kim? Allah. Affetmeyecek olan kim? Yine Allah. Ama biz ne yapıyoruz? İşte gidiyoruz. Bir tane sakallı, bir tane hoca neyse bulduk mu? Ya ben şunu yaptım, benim yerim ne? Senin yerin cennet, senin yerin cehennem. Soran da yok ki kardeş, sen ahiretten böyle bir haber mi aldın? Peygamber peygamber iken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Ey kızım Fatma, baban peygamber olduğuna güvenip de sakın imandan, amelden uzaklaşma diyor. Bak peygamber peygamber iken bile kızım Fatma diyor. Sakın bana güvenip de Allah'a ibadetten uzaklaşma. Ama biz ne diyoruz? Ya benim işte mesela bizim camilerimizin, kürsülerimizin en büyük sıkıntısı. Hani beş tane mesela beş tane bizim bir şeyimiz vardır. Mübarek gecemiz. Hoca efendi kürsüye çıkar der ki Berat gecesinde bizim camiye gelen veya dergah sahibi ise bizim dergaha gelen bir dahaki seneye kadar günahları affolmuştur. Nereden anladık affolduğunu? Böyle bir haber mi var? Yok. Ayet mi indi? Yok. Ayette diyor ki her kul kendi yaşadığı andan sorumludur. Yani şimdi ben bugün geldim camiye de gittim yarın faiz işledim. Zina ettim. Ya da geçmişte zina etmiştim. Farz namaza gelince af yok ama bir gecede Hoca Efendi mevlüt okuyacak, birkaç tane de izleyen olsun diye, camide kalabalık olsun diye bu tür fetvalar ne yaptı? Müslümanlarda tembellik yaptı. Oysa hayatı boyunca inanmamış olan bir insanın yaşama ümidi ne olmaz? Kalmaz ahirette. Ama imanı varsa onun affını da veren kim? Allah. Vermeyecek olan da Allah. Belki <clears throat> Bişri Hafi vardır. Bir zamanların sarhoşu, sonraların alimi.
Bu mübarek insan nereden nereye? Hazreti Ömer, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kayınpederi, övgüsüne layık olmuş, sahabe-i kiramdan, halifeden. Bu insanın evveline bak, ahirine bak. Demek ki bize hidayeti verecek olan Allah, affedecek olan Allah, cezayı da verecek olan Allah. O zaman biz kulun kapısından değil, kimin kapısından umacağız? Allah'ın. Ya bir tevbe edeceğim, bir ya da dua edeceğim. Gidip de mesela en büyük şey, hocam ben bir hatim okudum, duasını yap. Ya biz eğer dua yapılacaksa en güzel dua kulun kendisinin derdini Allah'a arz etmesi değil midir? Ya Rabbi ben bir hatmi şerif okudum. Eksiğiyle, noksanıyla kabul eyle. Hatasıyla kabul eyle. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna hediye eyledik. Cümle peygamberlerimizin böyle sahip gelmek, kendimiz derdimizi Allah'a arz etmemiz daha güzel değil midir? Daha güzeldir bir kenarda. Bir diğeri diyor ki, inanmış olan bir kimse dinin kesin hükümlerinden herhangi birini inkar edici veya alaya alıcı söz ve harekette bulunmaz. Gel gör ki bizim bugün en büyük dalgaya aldığımız şeylerden bir tanesi Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim amel kitabı olmaktan çıktı, şov kitabı olmaya başladı. Hangi notada, hangi müzikte, hangi programda veya bize işte bir yemek vereceğim, bir hoca gelsin işte millet yemek yerken hoca da Kur'an okusun. Oysa Kur'an okunurken konuşlanmaz. Yani Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bir insan Kur'an okuduğu zaman ondan sonra ben Allah'la konuştum dese yalan söylemiş olmaz. E şimdi basit bir örnek vereyim. Sıradan bir insan ya bizim bir üstümüz, müdürümüz konuştuğu zaman ne yapıyoruz? Tir tir titriyoruz, susuyoruz. Ağzımızı açmıyoruz. Aman ne olur? Müdür ayıp olur. Aman ne olur? Müdür ceza yer, ceza yazar. Aman ne olur? Kafayı takar. E müdür, müdürken, bir kulken yapacağı bir uyarı verir ya da en fazla sürgün eder. Bundayken susuyoruz da bir hoca millet yemek yerken orada Kur'an okunur mu? <clears throat> Okunmaz. Namaz kılınır mı? Kur'an okunan yerde namaz da kılınmaz. Rabbim cümlemizi sağlam ibadet eden, sağlam iman eden kullardan